O zaman ilk önce mutlaka genelde bir hurmayla başlamak iyi ama hurmayı alamıyoruz, olmadı diyen varsa da zeytin de ikinci şıkta iyidir.
Evet. Zeytinimiz de orada.
Hurmayı yani ilk önce bir bardak ılık ballı limonlu su en harika hurmadan sonraki başlangıç. Neden? Çünkü düşük kan şekerini bal doğal şeker olarak yükseltiyor. Limon da detoksluyor ve C vitamini veriyor. Ilık suyun altını çiziyorum. Kaynar veya soğuk değil. Böyle 45 derece, 50 derece, 55 derece gibi su. Onu da içerken şöyle bir hata yapıyoruz şeyde. Şu an oruç açıyormuş gibi yapıyorum. Hurmayı yedim.
Evet.
Hurma bitkiler alemindeki hayvansal gıdalar, hayvanlara en yakın olan madde hurma. Hayvanlar aleminde, bitki aleminde en yakın olan hayvan da karides. Şimdi hurmada, evet, hurmada yüksek oranda magnezyum var, doğal şeker var, lif var, bağırsak çalıştırıyor ve doğal şekeriyle de o düşük kan şekerini doğal şekerli bir mısır şurubu gibi.
Wow.